Geç bile kaldık bu kamera sistemini kurmakta Deren Hanım.
Aslında eskiden buralarda kamera vardı. Sonradan Aziz Bey dedi ki çalışanlar huzursuz olur dedi. İptal ettik.
Hı, doğru.
İncelikli bir adam çünkü. Böylesine incelikli bir adam. Aziz Bey'in ajansında çalışan insanlar böyle mi olmalı? Elit bir yer burası. Ajansta çalışıyorsunuz siz. Casus ne demek?
C C kime bağırıyorsun şu anda tam olarak?
Ee, Deren Hanım ben ortaya bağırıyorum. Ee, hani gocunan falan olursa bir şekilde onu yakalamaya çalıştım şu anda. Ee, çünkü kendini belli eder jest ve mimikleriyle. Bir şekilde bir yeri oynar, omza atar, bir şeyler olur.
C C sürekli insanlara deli deli bağırıyorsun, gözümden kaçmıyor. Kendini frenlemeyi öğreneceksin C C. Öfke kontrolünü öğreneceksin. Öğretemedim sana bunca yıl.
Haklı.
Siz öğretemediniz değil mi Deren Hanım?
Deren Hanım.
Doğru, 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 doğru.
Deren Hanım, biz kamptayken binada görevli olan güvenlik arkadaş geldi.
Okey, Can Bey'in odasına alın, geçiyorum ben de şimdi.
Evet.
Bağırma insanlara.
Tamam.
Bağırma.
Sen bağırmıyorsun çünkü hiç.
Bağırma.
Ferdi, oğlum iyi düşün ya. Zorla biraz hafızayı. Ajans olarak komple biz kamptaydık. O gün hiçbirimiz yoktu burada. Kim gelmiş olabilir? Herhangi biri olabilir yani. Kargocu olabilir, kurye olabilir, herhangi biri. Kim? Hatırla.
Aslında geldi Can Bey.
Kim?
Aylin Hanım geldi.
Heh, ben neden hiç şaşırmıyorum acaba?
Ferdi Beyciğim, siz niçin ajansa ilişiği kesilmiş bir insanı içeri alıyorsunuz? Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Bu nasıl bir güvenlik sistemi acaba?
Deren Hanım kendisi özel eşyalarını alacağını söyledi. Sizin de haberiniz olduğunu söyleyince pek bir şey yapamadım.
Siz de inandınız değil mi? Bravo yani. Tebrik ediyorum sizi.
Kusura bakmayın. Çok özür dilerim Deren Hanım.
Dileyin Ferdi Bey. Özür dileyin. Ben de özür dileyeyim. Hep beraber özür dileyelim. Bütün işleri batıralım. Ondan sonra hep birlikte özür dileyelim. Ne kadar güzel.
Tamam Deren, tamam. Sakin. Sakin, iki saniye sakin. Aylin'in o hallerini biliyoruz yani. Biraz tehditkar olabiliyor. Tamam. Ferdi, canım kardeşim böyle bir güvenlik zafiyeti yaşamayalım bir daha, olur mu? Tamam mı?
Rica edeceğim Ferdi Bey. Bundan sonra çok dikkatli oluyoruz. Lütfen.
Tamam Can Bey. Tekrar özür dilerim. Kusura bakmayın.
İyi de biz kamptayken kampanyayla ilgili hiçbir şey belli değildi ki daha.
Sanemciğim, yalnız biz burada çok özel bir mesele konuşuyoruz. Rica etsem bize biraz izin verebilir misin acaba?
Sanem haklı ama Deren. Yani bravo Sanem. Biz o gün kamptaydık. Yani hiçbirimiz yoktuk. Daha ne ortada fikir vardı kampanyayla ilgili ya da ne bir slogan vardı. Hiçbir şey yoktu. Yani Aylin buraya gelip ne çalacak?
Hı.
Yani geriye tek bir seçenek kalıyor. Yine eskisi gibi ya ajan var ya casus var ya işte köstebek var. Bir şey var yani. Bence.
Yani Sanem ailenin köstebeği miymiş?
Öyle diyorlar.
Ha, kesin kovacaklar bizi. Köstebek falan filan derken böyle zaten köstebek ailesi gibi. Bak. Yavaş. Bak köstebek. Köstebeğe benziyor kız, görüyor musunuz?
Ya ben olamam Cece.
Örnek vermek için dedim zaten köstebeğe benziyorsun diye. Yani böyle ne yapacaklar biliyor musunuz? Kamyonu getirecekler, dayayacaklar böyle ajansın kapısına. Dorsesine böyle ağzımıza kürekle vura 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 sokacaklar. Yüzümüze kapatacaklar sonra kapısını. Evet, kovacaklar hepimizi.
C C sakin ol.
Hayır, ben olsam öyle yaparım çünkü. Evet, bu nedir ya? Örümcek, böcek, efendim köstebek, sincap, hayvanat bahçesine döndü burası.
C J!
Yaktınız kariyerimi. Beni bitirdiniz. Öyle yaptınız.
Ya C C, C C bir saniye. Yani şu anda birbirimizi suçlamanın bir manası yok ki.
Evet.
Köydeki eniştemi mi suçlayayım? Hı? Londra'da yaprak döner kesen dayımı mı suçlayayım ben? Kimi suçlayabilirim? Burada suçlayabileceğim ki...
Ne diyorsun Ceyci?
Aylin'in maşası.
Ne?
Evet. Aylin Hanım'la bir ara sürekli birlikteydiniz siz. Sürekli. Ne oldu? Ne konuştu ha? Söyle bana.
Ne saçmalıyorsun C C? Kendine gel.
Sen olabilirsin o köstebek. Şüpheleniyorum şu anda. Böyle kadın sana virüs gibi yayıldı belki de.
Ne diyorsun C C?
Etkisi altındasın. Evet. Sen önce böyle değildin. O da böyle bol bol makyaj yapıp mimiklerini, jestlerini falan makyajın altına gizliyor. Sen de çok makyaj yapmaya başladın. Sen olabilirsin. Evet.
C C sakin ol.
C C C C. Lafımı kesmeyin dedim kaç kere.
Kendine gel C C.
Ama sen dur, durun siz. Kameraların hepsi ne yaptığınızı görüyor. Hepinizi yakalayacak. Ne oluyor ne bitiyor burada görülecek hepsi. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sanem, ya köstebek bizden önce yerleştirdiyse kamerayı?
Hayret, ilk defa doğru bir şey söyledin C C.
Nasıl?
Çok mantıklı.
Köstebek belki dışarıdan birisi. Evet. Belki de geldi, kamerayı yerleştirdi gitti. O da olabilir. Zihnim çok hızlı çalışıyor şu anda. Acayip şeyler çakıyor. Ee, çok hızlı buluyorum.
Mantıklı.
Coşmayın, hemen coşmayın. Doğal davranacağız. Sanki yani bir şeyden şüphelenmiyormuşuz gibi. Normal gündelik hayatımız. Sen ne yapıyorsun Sanem, nasıl gidiyor? Böyle normal, doğal. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ay yok, yok ben yapamıyorum. Ne yapacağız biz şimdi?
Kamerayı arayacağız tabii ki de.
Tamam da nasıl bulacağız?
Gizli gizli arayacağız. Gizli gizli arayarak bulacağız.
Tamam da zaten kamera gizli ya, gizlemişlerdir kamerayı.
Tamam. Tamam aramaya başlayalım o zaman.
Ben böyle söyleyeceğiz.
Tamam ben şuralara, şuralara biraz, şuralara da bakayım.
Doğal arayacağım. <laughs>
Sen oraya niye çıktın mesela?
Yok. Yok bu böyle olmayacak. Olmayacak böyle. Bence bir an olsun kendimizi köstebeğin yerine koymalıyız. Koy kendini köstebeğin yerine.
Yapamam. Sanem bana öyle şeyler söyleme. Köstebek olamam ben. Hiç sevmem öyle şeyleri.
Hayır C C bir dakika. Bize kampanya fikri ilk nerede geldi? Aklımıza nerede geldi? Ormanda.
Evet.
Şirkete geldiğimizde bu kampanya fikrini biz nerede sunduk? Can Bey'in odasında.
Ay hiçbir yerde yok. Baktınız mı saksının altına baktınız mı? C C.
Saksının altında olduğunu sanmıyorum Deren Hanım.
Dibine gömmüş olabilirler kamerayı. Oraya bakın.
Burada bir kar küresi olması gerekiyordu.
Evet.
Evet, oraya ben de bir yoğunlaştım. Bir hissiyatım oraya doğru gidiyordu.
Tamam devam.
Hangi kar küresi?
Ay, biz burada çalışırken siz rahatsız oldunuz. Hani Deren Hanım'a verdiniz kaldırın bunu diye.
Ha orada bir zamazingo vardı evet. Ne oldu o Deren?
Ha. Evet sen onu istemiyordun. Ben onu aldım. Sonra nereye götürdüm?
Konumu nerede şu an? Lokasyon nerede?
Düşünüyorum. Nereye götür? Ben onu aldım kendi odama götürdüm.
Ah, Deren Hanım ama olur mu? Hemen odaya, hemen odaya bakalım.
Hoş benim odamda.
Hay Allah. Nerede? Nerede?
İşte şöyle bir yere koymuştum ben.
Emin miyiz Deren?
Yani eminim galiba sanırım bilmiyorum.
Evet evet pembe kutunun üstündeydi. Ben gördüm hatırlıyorum.
Nerede peki?
Bilmiyorum gerçekten nereye gittiği hakkında en ufak fikrim bile yok.
Deren Hanım nasıl bilmiyorsunuz? Nereye koyduğunuzu bilmiyor musunuz?
Bilmiyorum.
Böyle bir şey mi olur? Mantaliteniz, zekanız neredesin?
Çık dışarı! C C! Zaten yeterince üzgünüm bir de sen hırpalıyorsun beni. Çık dışarı! Çık!
Çık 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 çık. Siz de bakmayın işinizin başına.
Çık dışarı bilmiyorum çünkü nerede.
Yürü.
Ne yapacağız şimdi?
Bence doğru yoldayız.
Nasıl yani şimdi bu kar küresinin içinde miymiş kamera? Emin miyiz bundan?
Öyle görünüyor muhtemelen.
Biri yok etmiş yani almış ama kim?
Kim olacak ailenin işbirlikçisi?
Biz neler konuştuk burada? Biz neler konuştuk? Biz her şeyi burada konuştuk. Ah bittim ben. Ah bittim bu kadar.
Emre bu sen değilsindir umarım.
Emre Bey?
Sanem, ben de Deren'i bekliyordum.
O yapmış olabilir mi ya? Burnunu sokmadan durmayacaksın değil mi?
Sipariş verecektim. Evet, sokacağım burnumu, ne var? Her ne kadar hiçbir hareketini onaylamasam da bunda seninle aynı fikirdeyim. Git söyle bence. İki tane ekmek. Ama emin değilim. Yani görmedim. Öyle tahmin ediyorum. Yani sadece şeyi gördüm. Deren Hanım'ın odasındaydı. Elinde kar küresi vardı. Öyle tahmin ediyorum. Alıp gitti. Ee? Salça bir tane. E'si yok benim, onu Can'a söylemem lazım. Mutlaka. Evet ama ya öyle bir şey yapmamışsa ya o değilse o zaman ne yapacağım, çok ayıp olur. Yüzde yüz. Tamam. Yazarsın onu. Tamam. Tamam Ahmet abi.
Murat bunlar arşive.
Peki Deren Hanım.
Hı, düzgün yerleştirin ama.
Tamam Deren Hanım. Haftalık olarak ayıracağım.
Tamam.
Deren Hanım, e, benim küçük bir işim var da sizden izin isteyecektim.
Hı. Ne işi bu Sanem şimdi? Senin mesai saatleri içerisinde buradaki işinden daha önemli ne olabilir dışarıda?
Ben ben kamera için hafıza kartı alacağım iş için.
İyi tamam gidebilirsin. Ama gitmişken matbaaya uğra, sipariş verdiğimiz posterleri kontrol et, son dakika bir aksaklık olmasın.
Şey ben...
Madem bu işin koordinatörüsün, her şeyi koordine etmen lazım.
Evet.
Öyle ben koordinatörüm demekle koordinatör olunmuyor. Koordinatörün belirli sorumlulukları var. Mesela sen o posterleri kontrol etmezsen ne olur? Son dakika bir aksaklık çıktığında ekibine ee, şey mi diyeceksin?
Demem tabii.
Ha, ama ben vazgeçtim. Benden koordinatör olmaz. Koordinatör kim? Ben kim diyorsun? O başka tabii ki.
Hayır hayır yaparım tabii.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Kaçıyor musun sen benden?
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Deren Hanım.
Kaçıyor musun?
Yo hayır işlerim.
Buraya gel.
Tamam.
İş vereceğim, buraya gel.
Hı hı.
Beraber matbaaya gidiyorsunuz, posterleri birlikte kontrol ediyorsunuz. Hiçbir hata istemiyorum, çok işimiz var.
Ee, tabii tabii. Ee, Deren Hanım bir de e, biraz önceki panik atağım için.
Sakın hatırlatma. Unutmaya çalışıyorum. Gidin, saçma sapan hareketler yapmayın, işinizi bitirin, geri dönün.
Evet, evet.
Harika, harika. iki yüz bin lira değil mi tam olarak? Süper, süper. Çok teşekkür ederim haber verdiğiniz için. Çok sağ olun, çok sağ olun. Evet, ben geleceğim gerekli imzalar için bankaya. Tamam, tamam. Teşekkürler, kolay gelsin. Buyurun İbrahim Bey, dinliyorum. Yok, yok, yok. Vallahi kurtarmaz İbrahim Bey. Vallahi kurtarmaz. Zaten fiyatının çok altına biz verdik onu. Aynen, evet, evet. Hayır, hayır. Bekleyecek zamanım yok. Hemen satmam lazım evi. Peki o halde tamam. Bir tık daha düşürelim fiyatı ama benim paraya hemen ihtiyacım var. Evet. Tamam, çok sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun.
Selam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk da ters bir zamanla geldik galiba.
Yo yo hiç, hiç önemli değil. Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Nasılsın Ceyda?
İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben deyim. Buyurun şöyle geçin. Ne içersiniz? Çay, kahve, papatya çayı, böğürtlen çayı, kuş.
Ay yok hiç gerek yok. Haberler sende Can. Çekim hazırlıkları nasıl gidiyor bakalım anlat.
Ee, ben zaten sizi arayacaktım detayları konuşmak için. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çekim yapacağım stüdyo hazır.
Yapacağım derken?
Evet evet ben çekeceğim.
Gerçekten mi? Harikasın Can ya.
Bu çok güzel haber. Açıkçası ben de sana bunu teklif edecektim ama sen zaten düşünmüşsün.
Şöyle Kompas Sport'un yeri bende çok ayrı.
Ya bu arada bizim Fikri Harika için yapabileceğimiz bir şey var mı? İstersen ödemenin tamamını yapabiliriz ya da daha fazlasını.
Çok zarifsin. Gerçekten çok teşekkür ederim ama böyle bir şey hiç gerek yok.
Bunu uzun vadeli bir ortaklığın çalışması olarak düşün. Belli ki güzel işler yapacağız seninle.
Anlıyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim ama gerçekten gerek yok.
Can ben asıl bu casusluk meselesini soracaktım. Yani ne oldu? Bir gelişme var mı?
O iş bende. Çözdük sayılır.
E, süper haber bu.
Aynen. Çok sevindim. E tamam biz seni tutmayalım o zaman. Güzel haberleri de aldığımıza göre kalkalım artık. Daha ürünleri kontrol edecektik.
Hızlı oldu. Peki. Tamam.
Aynen.
Görüşürüz.
Can, ben sana bir şey soracaktım.
Tabii.
Ya ben hep profesyonel bir fotoğrafçıyla çekim yapmak istemiştim. Madem katalog çekimini sen yapacaksın, benim de birkaç kare fotoğrafımı çeker misin?
Ee, ya Ceyda ben öyle çekimler pek yapmıyorum açıkçası.
Benim için bir ayrıcalık yapamaz mısın? Ya ben kamera karşısında hiç rahat değilim ama objektifin arkasında sen olursan rahat ederim.
E Can hadi kırma Ceyda'yı ya. Hem ana olur. Güzel olur yani aynen.
Öyle diyorsun. Peki hatırın için seni de yarın birkaç poz çekerim tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
O zaman biz artık gidelim.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu arada parfümün çok güzel.
Çok zarifsin. Çok teşekkür ederim.
Markası ne?
Ee, bir markası yok. Yani özel yapım.
Sana çok yakışmış. Görüşürüz.
Görüşürüz. Mevkibe Hanım buyurun.
Nasılsın Can, iyi misin?
Sağ olun siz.
İyiyim vallahi ben de çok teşekkür ederim. Ya ben güzel bir haber vermek için <laughs> aradım seni aslında. Hani senin böyle fikir babası olduğun bir şey var ya, kütüphane meselesi ha.
Buyurun, buyurun.
Biz işte onu hayata geçirdik mahalle olaraktan dernekçek.
Süper. Çok güzel haber bu. Çok sevindim.
Ben de ben de. Yani başlangıç adımı tabii.
Harika, inşallah, inşallah her şey çok daha güzel olacak.
Daha çok gelişecek kütüphanemiz ama yani ben sana teşekkür etmek istedim. Yani ilk projem, ilk başarım yani başarımız. Mahalle için çok güzel bir şey olacak ya. Ee, yarın akşamüstü biz kendi aramızda böyle bir açılış yapacağız da. Yani fikir babası olarak sen de onurlandırırsan çok sevineceğim.
Tamam, hay hay. Gelirim tabii ki memnuniyetle, seve seve.
Şahane o zaman. Çok güzel bekliyor. Tamam görüşürüz o zaman.
Görüşürüz efendim, kolay gelsin.
Evet. Hadi bakalım Sanem, güveniyorum sana. Bol şans.
Can benim sana bir şey söylemem lazım.
Sanem şu an işle ilgili değilse ve çok acil değilse beni ne olursun bölme. O kadar zor kafamı toplayabildim ki yani, o kadar zor odaklanabildim ki gerçekten yani. Ürün kataloğunda bir sürü eksik var, billboardlar eksik, çekim için mankenler tamam değil yani bir sürü ıvır zıvırla uğraşıyorum şu an, ne olursun.
Can ama ben...
Ceyda da geldi bugün ayrıca.
Ceyda'm nereye geldi?
Ajansa geldi Sanem, nereye gidecek Ceyda?
Nasıl geldi? Ne diyor? Ne diyor Ceyda?
Ceyda mı ne diyor?
Hı?
İşte işinin takipçisi kadın briefini veriyor, ödemesini yapıyor son derece profesyonel bir şekilde. Yani o şekilde. Ama ben neyi fark ettim biliyor musun? Yani onlara gösterebilecek hiçbir şeyimiz yok. Onu fark ettim ben bugün.
Allah Allah. Yani gösterecek hiçbir şey yoksa Can, sevgi göster. Şefkat göster. Merhamet göster. Yani illa bir şey göstermişsindir. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Bu arada kokumu da çok beğendi.
Kokunu mu?
Hı hı.
Nasıl? Kokladı mı?
Yok, özellikle koklamadı yani. Öperken böyle alıverdi gibi oldu kokumu.
Öperken öptü bir de.
Öptü böyle yanaktan. Gidersin ya vedalaşırken sağa sol yaparsın. O şekilde.
Ay yok dudaktan öpseydi bir de yani. Ee, yani o kadar yaklaşıyorsa zaten alır kokuyu. Tabii ki beğenir.
E sen de şimdi bu kadar güzel yapmasaydın bu parfümü.
Ben nereden yaptım bu parfümü?
Ya beğenecek tabii ki yani. Ne yapacak? Kadıncağız da haliyle arkadaş olmaya çalışıyor haklı olarak.
Olsaydınız.
Yani arkadaşlıkla kampanya var, indirimdeyim deseydin. Gel arkadaş olalım deseydin o zaman.
Ne demek istiyorsun ya kampanya indirim falan bir sürü ıvır zıvır?
Diyorum ki keşke deseydin ki ben herkese arkadaşım. Sanem benim arkadaşım, Deren benim arkadaşım, Gamze benim arkadaşım. E sen gel bize katıl, hepimiz arkadaş olalım deseydin.
O şimdi normal arkadaşım.
E tamam, ben nasıl bir arkadaşım o zaman?
Sen özelsin.
Nasıl yani?
Güzel ve özelsin.
Ar- ar- arkadaş olarak güzelim mi?
Tabii ki yani arkadaş olarak. Sen
Can?
Geldi Deren arkadaş.
Ha?
Ne oldu Deren?
Hiç hiç.
Ne oldu?
Can, e, çok büyük bir sorunumuz var. Yarın çalışacağımız erkek mankenlerden bir tanesi gelemiyormuş. Çalıştığımız kast ajansına baktım. Bize uygun başka alternatif yok. Ne yapacağız?
Osman'a haber verelim. O gelsin çekim için.
Bravo Sanem, çözülmüştür. Sen bir Osman'ı arayıver sana zahmet. Rica ediyorum.
Okey. Arayayım.
Benim şimdi konsantrasyonum falan çok dağıldı. O toplanan kafam iyice bir dağıldı. Sen anlat ya, ne için gelmiştin? Dinliyorum şu an, hazırım. Gir. Ama ondan önce şu telefona bir bakmam lazım. Evet, önemli. Efendim buyurun. Güzel. Evet. Yok, daha aşağısına satmam evi. Kurtarmaz. Ha. Tabii ki ciddi bir alıcıysa tabii ki buluşuruz. Tamam, siz iletirsiniz. Sağ olun, kolay gelsin.
Can, evimi satıyorsun. Ben yanlış mı duydum?
Hı hı, doğru düzgün ev satıyorum. Daha evini.
Fabri yüzünden mi?
Aynen.
Can sen, sen o evi çok seviyordun.
Sanem hiçbir şey senden daha değerli, daha önemli değil. Anlıyor musun? O hıyar Fabri'nin seni üzmesine asla müsaade etmem. Emlakçı arıyor. Efendim, buyurun. Aynen öyle, evet. Buyurun. Hı hı. Yok, aynen yok, hayır, hayır, hayır.
Ne oldu? Ne dedi?
Ben vazgeçtim, konuşamadım.
Neden?
Can, Fabri Bey yüzünden daha evini satılığa çıkarmış. O evi çok seviyordu C C. Eminim çok üzülüyordur şimdi. Ben de böyle bir durumda bu konuyu açmak istemedim. Ama bir karar verdim. Emre Bey'le ben konuşacağım. Aydınlatacağım her şeyi.
Bak aydınlatacağım derken ortalığı karıştırma Sanem.
Ben çıkıyorum şimdi, sen beni idare et, tamam mı?
Tamam, bir şekilde idare ederim. Sorun değil.
Nerede şemsiye?